Merhaba arkadaşlar, biz şu an mısır deneyi yapacağız.
Merhaba Selim Emreciğim, memnun olduk. Biz de seni bekliyorduk.
Bu karbonat.
Evet.
Bu mısır.
Evet.
Bu da
Sirke mi acaba?
sirke.
Evet, bravo Selim Emre.
İlk önce bunu döküyoruz.
İlk önce sodamızı dökeceğiz.
Evet, sodayı.
Oo, bravo Selim Emreciğim.
Sodayı döktük.
Şimdi Selim Emre, bu soda sulu soda oldu. Şimdi ne yapacaksın?
Mısırları dökeceğim ama çok korkuyorum.
Korkma.
Anne, dur birkaç mısır kalmış.
Evet. Onları da dök.
Kapa. Hemen şuraya koy.
Bekle şimdi Selim Emreciğim. Sirkeyi de dökelim. Şimdi bunlar dans mı edecek Selim Emre? Az daha sirke dök. Evet, yakından çekelim. Evet Selim Emre, bak dans ediyorlar.
Evet, biraz daha gerekir mi?
Bak bak işte. Çok güzel oldu.
Taşmadı hala.
Evet, sen hemen ağzını kapattığın için harika bir deneyim oldu Selim Emreciğim. Gördün mü dans etmelerini?
Gördüm. Gördüm.
Selim Emre, çok güzel şeyler düşünüp yapıyorsun.
Evet, biraz sallayalım isterseniz. Bakın. Bak. Bakın.
Evet.
Çok güzel dans ettiler. Biraz daha karbonat gerekli mi?
Harika oldu Selim Emre'm.
Karbonat dökelim hadi biraz daha. O zaman.
Bak bak, dans etmeye devam ediyorlar.
Evet, aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Sen öyle yapma, onlar dans ediyor zaten. Bak şimdi nasıl çıkıyorlar, gördün mü?
Bakın dönüyorlar.
Evet.
Çok güzel bir deney oldu. Hem taşmadığı için size teşekkür ederim. Beni özlediyseniz hemen siz de bu deneyi yapın.
Görüşürüz Selim Emreciğim.
Karbonat gerekli, bu gerekli, bu gerekli.
Onlar ne?
Ve bu mısırdı, bu karbonattı, bu da sirkeydi. Bunları döküp mısırlar bunu azıcık, bunu az, bunu çok, bunu da çok. Tamamdır, sonra dans etmeye başlayacak. Ama siz az kullanabilirsiniz, çok kullanabilirsiniz ya da katı hale kullanabilirsiniz.
Tamam Selim Emreciğim.
Görüşmek üzere. Beni seviyorsanız yine bir deneyde görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşça kal.